Yalnız Güzel Cemre Baysel'den su sporları tutkunu Devrim Özkan'a Bodrum'da hangi ünlü kameralarımıza bakın nasıl yakalandı. Bodrum sahillerinin ıssız güzelleri. Bodrum eğlencelerinin şen kahkahaları ve vazgeçilmez Bodrum aşıkları. Dünyayı gezdik ama böyle bir güzellik yok. Yaz denince akla neresi geliyor? Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Aşksız güzellerle başlıyoruz Bodrum turumuza. Sevgilisi Aytaç Şaşmaz'la evliliğe giden ilişkisi yaz başında biten Cemre Baysel, oyuncu arkadaşı Öykü Çelik'le Bodrum tatilinde. süre güneşlenen iki güzelin aksiyon dolu anlarını çekmek isterdik ama Öykü Çelik fark ediyor kameramızı. Let's go. Sonra da kameralarımızı kaydettiği görüntüyü Cemre Baysel'e gösteriyor. Cemre Baysel bir ara ayaklanıyor. Heyecanlandırıyor bizleri ama girmiyor Bodrum'un soğuk sularına. Siyah beyaz bikinisiyle formda göründüğünü de söyleyelim güzel oyuncunun. Bugün denize girmeyen Cemre Baysel sadece ayaklarını suya sokmakla yetiniyor. Geçtiğimiz hafta Devrim Özkan'ı Bodrum'da bu halde bırakmıştık en son. Bu hafta yine aynı sahilde bu kez farklı aktiviteler peşinde Devrim Özkan. Jet ile başlıyor Devrim Özkan'ın su eğlencesi. Know, tears, tears know, love, love. Devrim Özkan'ın Jet arkadaşı oyuncu Hamza Yazıcı, o da Jet Ski yapıyor. Let's go. jet ski'den beklenen adrenalini alamayan Devrim Özkan, Hamza Yazıcı ve arkadaşları bu kez süper toy olarak bilinen su oyuncağına biniyor. <laughs> Devrim Özkan ve arkadaş grubu süper toyda çok eğleniyor. <laughs> eğlencenin bitiminde Devrim Özkan'ın keyfi yüzünden okunuyor. Güzel oyuncu kahkahalar atıyor işte böyle. Oyuncu Yılmaz Kunt'la şarkıcı sevgilisi Alya'yı Bodrum tatilinde görüntülüyoruz. İki sevgili denizde romantik anlar yaşıyor. Denizden çıkışta romantizm devam ediyor. gecelerindeyiz. Ünlü müzik adamı Erdem Kınay, geçtiğimiz hafta sahnesi sırasında Simge Sağan'la ilgili çarpıcı sözler sarf etmişti. Simge'yi de ben keşfettim biliyorsunuz. Sonra beni kazık attı, gitti. Bodrum gecelerindeki bu haftaki konseri öncesi konuya açıklık getiriyor Erdem Kınay. Oraya iyi yakalamışsınız. Yani geçmişte tabii e, bundan 12 sene öncesinden bahsediyoruz. Simge de o zaman çok gençti. E, Serdar Ortaç'ın vokalisti, vokalistiydi. Orada çok dikkatimi çekmişti. Hani bu kızdan dedim star olur yani doğru şeyler yapılırsa. Hemen akabinde e, iletişime geçtik. O da böyle acayip yani... E, ...rüyada gibi hissetti kendini. Vay be Erdem Kınay beni arıyor işte... ...albüm yapacağım falan filan. Çok heyecanlıydı, çok gençti. Öyle bir dönemdi. Çok da güzel bir albüm yaptık. Simge Sağan'la aralarında... ...problem olmadığını söylüyor Erdem Kınay. Ee, i̇stemediğimiz şeyler yaşandı... ...o dönemde. Ee, tabii... E, ...daha sonraki yaptığı çalışmalardan sonra... ...verdiği röportajlarda da bahsetti bundan. Kendi... E, ...namına yaptığı kusurlu davranışlardan... ...mahçubiyetini de çok e, belirtti hem röportajlarında hem şahsıma. E, yani onu kapattık artık. Öyle bir zamanda şey yaşanmış ya. bir şey. Erdem Kınay, Simge Sağan'la yaşadığı problemin... ...sahnelere başka bir yıldız kazandırdığını iddia ediyor. Sonrasında yine kafaya taktım ki madem Simge olmuyor... başka kız çıkaracağım dedim. Merve Üzme'yi patlattım. Yani aslında Simge'li olan... Ee, olumsuzdur. Bugün ee, dinleyiciye bir Merve yarattı. Merve